Sevgili dostlar, sevgili YouTube. Hepinize selamlar. Ben Atakan Gülşen ve benim söyleyecek bir şeylerim var. Bu tip videoları yapmaya başlayacağım artık. Çünkü genel olarak hayata dair, gündeme dair söyleyecek bir şeylerim çoğu zaman oluyor. Yayınlarda zaten aslında bunları anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama böyle videolar yapıp burada hani her zaman ulaşılabilecek bir şekilde tutmayı aslında istiyorum. Dolayısıyla bu tip videolar yapacağım. Bu videoda konuşacağımız konular Last of Us 2 olacak, PlayStation 5 olacak ve Türkiye'deki oyun piyasası, oyun sermayesi ve bu piyasayla, bu sermayeyle birlikte oyun oynamanın nasıl büyük bir lüks olduğu olacak. Last of Us 2'den konuşarak başlayacağım. Oradan PlayStation 5'e zaten otomatik olarak bağlanacak kendisi. Umarım videonun sonuna kadar benimle kalırsınız. Çünkü bu videonun içinde anlatacağım her şey benim için çok kıymetli şeyler. Çok da uzatmadan, lafı dolandırmadan anlatmaya çalışacağım anlattığım şeyleri. Şimdi Last of Us 2 yakın zamanda piyasaya çıktı bildiğiniz gibi. Bir sürü insan oynadı. Sony zaten PlayStation dağıttı. PlayStation dağıtmadı da PlayStation ya da belki de dağıtmıştır gerçi, bilmiyorum. Sallıyor da olabilirim de. PlayStation sahibi yayıncılara, içerik üreticilerine Last of Us 2'yi dağıttı. Part 2'yi tabii, Last of Us 2 diyorum ama Part 2 demem gerekiyor. Doğrusu Part 2 olacaktır. Onun dışında bir sürü insan 500 lira gibi fahiş bir fiyat vererek Last of Us Part 2'nin sahibi oldu ve Last of Us Part 2'yi deneyimleme şansı elde etti. Ben bu şanslı insanlardan biri değilim. Last of Us 2'yi oynayamadım çünkü PlayStation 4'üm yok. PlayStation 4'üm olsaydı kesinlikle bir şekilde o 500 lirayı vermeye çalışırdım. PlayStation 3'üm de olmadı. Yani Last of Us, asıl Last of Us oyunu, Last of Us Part 1'i de oynama fırsatı bulamadım. Bu PlayStation konusuna tekrar döneceğim. Burada bir tekrar yeni bir paragrafa geçelim. Buraya tekrar atıfta bulunacağım ve PlayStation 5 konusuna buradan geleceğiz. Şimdi Last of Us 2'nin özelinde konuşmak gerekirse Last of Us 2 çok fazla eleştiri aldı hikaye konusunda. Haklı da eleştiriler bu arada. Ben Last of Us Part 1'i zamanında Markiplier'dan izlemiştim. Last of Us Part 2'yi de Pintipanda'dan izledim. Bu şekilde tecrübe etmeye çalıştım ama tabii ki oyunu tecrübe etme fırsatı bulmak çok daha farklı olacaktır. Ve ben gerçekten açık konuşmak gerekirse çok üzüldüm bu oyunu tecrübe edemediğime. Çünkü çok istiyordum oynamak. Yani ben çok oyun oynayan bir insanım ama her oyundan büyük keyif alan bir insan değilim. Çok sevdiğim, çok spesifik bir janra var aslında. Böyle işte third person olacak. Hikayesi çok güzel olacak. Grafikleri çok güzel olacak. Biraz korkutucu olacak ama korku ön planda olmayacak. Aksiyonu olacak ama aksiyon bomboş savaş olmayacak. Yani altı dolu bir aksiyon olacak.
Yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
Mesela bu yüzden ben Arkham oyunlarını çok severim Batman'in. Vampire oynadım geçenlerde Xbox Game Pass'ten kaldırılmadan önce. Onu çok severek oynamıştım. Yani çok çok spesifik bir janra aslında benim sevdiğim janra. Öyle olunca Last of Us'a bakıyorum. Last of Us tam benlik. Gerçekten birinci oyununu oynamayı çok istedim, oynayamadım. İkinci oyununu oynamayı çok istedim, oynayamadım. Ve bu beni kahrediyor arkadaşlar. Bu beni kahrediyor ya. Ya ben neden bu kadar büyük bir lüks ki? Yani dediğim gibi buraya tekrar döneceğim. Last of Us Part 2'nin özelinde konuşmak gerekirse tekrar kendimi tutamayıp ilk başta söylediğim konuya döndüm ama Last of Us Part 2'den bir konuşayım hızlıca. Şimdi Last of Us hiçbir zaman işte aksiyon sahneleriyle, mekanikleriyle falan ön plana çıkan bir oyun olmadı. Last of Us ilk oyununda da hikayesi ve aslında görselleriyle öne çıkmıştı. Last of Us Part 2'nin de güçlü yanı görselleri. Müthiş görünüyor oyun. Yani hakikaten inanılmaz bir teknoloji, inanılmaz bir işçilik. Oyun harika görünüyor. O ve gerçekten hani oyun sektörünün henüz daha yeni nesil gelmeden, işte PlayStation 5'ler, Xbox'ın yeni konsolları falan filan gelmeden oyun teknolojisinin buralara gelmiş olduğunu, gelebiliyor olduğunu görmek inanılmaz heyecanlandırıcı, inanılmaz heyecan verici. Ama bize geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Oynayamadım. Neyse, tekrar Last of Us'a dönüyorum. Last of Us Part 2'nin çok haklı bir şekilde eleştirilesi bir hikayesi vardı. Ama ben hikayesinin kendiliğinden kötü olmasından ziyade hikayesinin işlenişinde bir problem olduğunu düşünüyorum. Yoksa aslında anlatılan hikaye bence düşünüldüğü kadar da kötü değildi. Nedenini de şimdi size anlatacağım. Şimdi Neil Druckmann, Last of Us'ın yazarı ve yönetmeni, aynı zamanda Naughty Dog Stüdyosu'nun eş başkanı mıydı, başkan yardımcısı mıydı? İkisinden biri. Bu abimiz çok kendine has bir yazma, çok kendine has bir hikaye oluşturma tarzına sahip. Bu tarz şu şekilde bir tarz arkadaşlar. Çok düz bir hikaye, çok basit bir hikaye ama çok kompleks geliştirilen karakterler. Yani Ellie ile Joel düz bir yolda yürüyorlar.
Bu yürüdükleri yol bizim hikayemiz, ana hikayemiz. Ve bu yol gerçekten düz bir yol. A noktasından B noktasına giden oldukça lineer ve oldukça kolay bir şekilde takip edilebilecek bir yol. Fakat bu yolda Joel ve Ellie karakterlerimiz ilerlerken işte diyaloglarla, motivasyonlarla, sebeplerle, yaşananlarla bu karakterleri oldukça kompleks hale getiriyor. Yani duygusal olarak biz bu karakterlere oyun karakterleri değil de kompleks, düşünebilen, hissedebilen karakterler gibi bakmaya başlıyoruz. Ve aslında oyunların etkili olmasının, etkileyici olmasının en temel koşulu da budur diye düşünüyorum ben. Şimdi Neil Druckmann bu tarzını Last of Us Part 2'de de uygulamaya çalışmış. Ve Last of Us Part 2'nin hikayesinin problemli olmasının sebebi bence Neil Druckmann'ın kendi yazdığı kompleks karakterlerin hikayesini anlatmaya çalışırken yarattığı karmaşanın içinde boğulması. Yani hani şey gibi, Christopher Nolan filmi gibi yapmaya çalışmış ama kendi tarzını bunun içine koymaya çalışmış. Yani hikaye bir buradan ilerliyor, bir buradan ilerliyor, farklı karakterlerden ilerliyor, farklı bakış açılarından ilerliyor. Çok güzel bir fikir. Ve bence aslında aslen hikaye de çok güzel. Sırf bu yüzden. Anlatacağım. Hemen geleceğim oraya. Ama işte bunu yapmaya çalışırken kompleks bir şekilde oluşturmaya çalıştığı karakterleri birbiriyle bağlama konusunda problem yaşamış ve dolayısıyla çok kopuk ve birbirine hani çaresizce bağlanmaya çalışan, dolayısıyla zayıf bir şekilde bağlanabilen iki ayrı hikaye izliyoruz biz. Tabii ben izliyorum. Oynuyoruz biz bu oyunda. Hikaye neden güzel ve hikaye neden kötü? Hikaye neden kötü? Çünkü Neil Druckmann kendi karmaşası içinde boğulup hani gerçekten kendine has, kendi motivasyonları olan ve kendi açılarından haklı olan karakterler yaratmaya çalışırken zaten bizim, yani oyuncunun gözünden çok kıymetlenmiş, gerçekten değerli olan ve çoktan bizim bağ kurmuş olduğumuz karakterlerin ağırlığını almış ve çok da güzel motivasyonları var aslında. Joel hikayenin. Bu arada spoiler var ha. Şu an spoiler geliyor. Ona göre. Joel hikayenin başında ölüyor. Ve Joel'un ölümünün ardından biz Ellie'nin motivasyonuna çok inanıyoruz. Yani evet diyoruz. Parçalayalım, vuralım, kıralım, acı çektirelim. Ve Ellie o noktaya kadar kendi gözünden haklı bir şekilde geliyor. Sonra Abby'nin hikayesini oynamaya başlıyoruz. Ve şunu görüyoruz. Aa, Abby de haklı. Ulan hatta belki Ellie'den daha haklı bir karakter Abby. Büyük ölçüde mantıken çok daha haklı bir karakter. Ve şunu anlatmaya çalışıyor aslında oyunun hikayesi. Bu yüzden güzel. Ve bunu çoğu insan kaçırıyor aslında.
Arkadaşlar bu bir hayatta kalma oyunu aslına bakarsanız. Yani bildiğimiz hayatta kalma oyunlarında işte The Long Dark gibi, Ark gibi bir oyun değil tabii ki. Demek istediğim şey o değil. Şöyle bir, şunu çıkartacağım. Şöyle bir hayatta kalma hikayesi bu. Hikayenin kendisi aslında hayatta kalma temellerine dayanıyor. Yani post apokaliptik bir dünyada artık tribal hale gelmiş toplulukların içinde insanlar hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Ve dolayısıyla başka insanları öldürüyorlar. İşte bir takım bir şeyler yapıyorlar. Hayatta kalıyorlar. Sevdiklerini hayatta tutuyorlar. Bu uğurda mesela Ellie, Joel, Abby, bunların hepsi, bu karakterlerin hepsi gerçekten kendi açılarından haklı motivasyonlarla sevdiklerini ya da kendilerini hayatta tutmaya çalışırken bir sürü insan öldürüyorlar. Biz birinci oyundan itibaren hep Joel'un ve Ellie'nin açısından izledik hikayeyi. Ve hani eminim aranızdan benim gibi bu konu hani empati yapmaya çalışan insanlar oluyordur. Genel olarak çünkü dünyanın içini boşaltmak olur. Dünyanın içindeki bizim karakterlerimiz hariç diğer karakterlerin hepsini boş ve öldürülebilir karakterler olarak görmek ama bu sefer karşı tarafı da oynadığımızda şunu görüyoruz. Aa, bak biz Abby'nin yaptığı şeylerin aslında çok benzerlerini yapıyorduk. Abby de aslında bizimkine çok benzer motivasyonlarla yaptı şu ana kadar yaptığı şeyleri. O zaman bir haklı ya da bir haksız çok net bir şekilde yok. Bu felsefeyi aslında anlatmaya çalışıyor oyunun hikayesi. Ve bu yüzden başarılı bir hikaye bence. Neden başarısız olduğunu da zaten konuştuk. Ama Last of Us hakkında bu kadar çok söyleyecek şeyim varken, Last of Us hakkında böyle büyük tutkularım varken, ben Last of Us'ın birinci oyununu da oynayamadım. İkinci oyununu da oynayamadım. Üçüncü oyunu gelirse üçüncü oyununu da büyük ihtimalle oynayamayacağım. Çünkü PlayStation 5'im de olmayacak. 10.000 liraya PlayStation 5 satılacak. Şimdi benim sosyoekonomik durumumda benimle aşağı yukarı aynı sınıfta olan insanların, benim jenerasyonumdaki insanların çocukluklarında hepsinin neredeyse yaşamış olduğu şey bu ülkede aşağı yukarı aynı. Zaten orijinal bir şeyler bulmak zordu. Dolayısıyla crack sistemiyle işte PlayStation'lar kırılıyordu, sahte oyunlar kullanılıyordu, çip takılıyordu bilmem ne. Aynı şekilde bilgisayarda da işte gider CD'ciden korsan oyun alır yüklerdik falan. Bunun ayıbı yok. Bu çünkü daha iyisini yapacak koşullar da yoktu zaten. Steam falan hak götüre. Hak getire. Pardon. Nereye götürüyorsa.
Öyle olunca ben arkadaşlar ilk PlayStation aldığımda, PlayStation 2 babam bana aldığında PlayStation 3 zaten yıllardır piyasadaydı. Sonra PlayStation 3 için para biriktirmeye karar verdim. Babam o zamanlar bana işte PlayStation 4 çıkacak demişti. Bunu dedikten yaklaşık 5 yıl sonra falan çıktı PlayStation 4. PlayStation 3'üm de olmadı. PlayStation 4 konusunda PlayStation 4'ü ilk zamanlarda almalıydım. Sonra çok pahalılaştı. Korkunç pahalılaştı ve şu an benim PlayStation 4 de alabilecek durumum yok. Yani PlayStation 4 alabilecek durumum yokken PlayStation 5 zaten nasıl alayım? Beni takip edenler biliyor. Henüz daha yeni, birkaç gün önce bilgisayar sahibi oldum. Oyun oynayamıyordum bile. Yani oyun oynamayı bu kadar çok seven bir insan olarak dandik bir bilgisayarda kötü kötü bir şekilde oyun oynuyordum ve hakikaten ilk yayınımda pazar günü ilk yayınımda ilk oyunun bütün her şeyini ultra'ya getirdiğimde gerçekten mutluluktan ağlayacaktım. Tamam, çok iyi bilgisayarlar bir lüks olabilir. Çünkü bunlar aslında endüstriyel şeyler. Sadece oyun için bakıyoruz biz ama bilgisayarların kuvvetli olması aslında birçok açıdan gerekli. Birçok sektöre hizmet ediyor çünkü. Bir sürü programlar kullanılıyor, yazılımlar yazılmak için bilgisayarlar kullanılıyor. İşte aynı şekilde video editlemek, filmleri editlemek, bunların motion grafiklerini yapmak, görsel efektler, CGI'ler koymak falan filan gibi bir sürü şey için kuvvetli bilgisayarlar gerekiyor. Dolayısıyla bilgisayarın gücünün bir üst limiti olmaması bence kabul edilebilir bir şey. Ve yani fiyat performans ürünleriyle artık bu bir şekilde kapatılmaya çalışıyor. Tabii ki fiyat performans ürünleri de artık lüks seviyesinde. Yani 7400 liraya bana mal olan bir bilgisayarı almak için ben bir yıldan uzun süre uğraştım. Hayatımda ilk kez iyi bir bilgisayarım oldu. Ve bunun böyle bir lüks olması beni kahrediyor. O kadar üzülüyorum, o kadar üzülüyorum ki. PlayStation 5 oyun konsolu ya. Oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım ya. Netflix'e girerim belki. Oyun oynayacağım ya. Oyun oynamak için 10.000 lira vermek, 10.000 lira vermek zorunda olmam. Hiç adil değil ya. Hiç adil değil. İnanamıyorum ya. Oyun oynayacağım ya. Last of Us Part 1'i oynayamadım. Part 2'yi de oynayamadım. Bundan sonra gelecek oyunları da büyük ihtimalle oynayamayacağım. Neden? Yani neden benim çok büyük bir ekonomik gücüm olması gerekiyor oyun oynayabilmek için?
Hayır yani PlayStation dediğimiz cihaz ya da Xbox artık nasıl söylüyorsanız. Bunlar dünyanın her yerinde eğer gerçekten lüks olacak ürünler olsaydı. Mesela uçuk bir örnek vereyim demek istediğimi anlatmak için. Lamborghini. Lamborghini'ler, Ferrari'ler, spor arabalar dünyanın her yerinde lükstür. Herkes bunlara sahip olamaz. Bunlara gerçekten durumu olan insanlar sahip olabilir. Ama PlayStation ya Amerika'da ne bileyim asgari ücretle geçinen bir insanın sahip olabileceği bir şey. Ve bu oyunları alabilecek güçleri var bu insanların. Ben size göstereceğim ekran görüntüsünü. Neredeyse yanlış bilmiyorsam 2000 saat FIFA 19 oynadım. Ve ben FIFA 19'u Nisan 2019'da aldım. Ben de almadım. Tesadüfen sevdiğim bir arkadaşım Amerika'da çalışıyordu. Aşçılık yapıyordu. O bana aldı falan. Çünkü çok ucuzdu ve yani onun için çok ucuzdu ve alabilecek gücü vardı ve benim de çok sevdiğimi bildiği için bana aldı. Ve ben neredeyse 2000 saat falan oynamışımdır. Henüz daha FIFA 20'yi bir kez oynadım. O da Can Türkdoğan'la bir program çekiminde, playoff'un çekiminde oynadım. Ve FIFA 20 hala oynayamadım çünkü çok pahalı. Ve onu almak benim için büyük bir lüks. Bir öğrenci olarak, kendi parasını kazanamayan henüz bir insan olarak. Kendi harçlığımdan bunu almak benim için büyük bir lüks. Ailemden bunu istemek, ailemden bir lüks istemek oluyor. Çünkü onlar da güçlerini benim hayat standartlarımı yüksek seviyelerde tutabilmek için zaten sonuna kadar harcıyorlar. Dolayısıyla çok üzülüyorum. Çok üzücü değil mi? Sizce de çok çok üzücü bir şey değil mi bu? Yani oyun oynamak, mesela tavla oynamanın lüks olduğunu düşünsenize. Yani ya da satranç oynamanın falan. Tavla oynamak ne kadar büyük bir lüksse, PlayStation oyunu oynamak da belki onun kadar az lüks değil ama yani aşağı yukarı aynı seviyelerde lüks bence. Yani evet, bir tavla takımının maliyetiyle bir PlayStation'ın, onun teknolojisinin maliyeti bir değil tabii ki. Ama en azından insanların alabileceği seviyelerde olması lazım. Son gelen vergilerle korkunç hale geldi. Ben gerçekten kara kara düşünüyorum. Ben PlayStation 3 sahibi de olmadım. PlayStation 4 sahibi de olmadım. PlayStation 5 sahibi de olamayacağım ya. Ben Last of Us'ı o günlerdir içim içimi yiyor ya. Ben izlemek zorunda kaldım diye. Ve hikayeyi çok merak ettiğim, görmek istediğim ve yakın zamanda, yakın gelecekte ve hatta orta vadeli gelecekte de oynayamayacağımı bildiğim için İzlemiş olmak ve hikayeyi bu şekilde tecrübe etmek zorunda kalmış olmak beni kahrediyor ya. O kadar çok üzülüyorum ki. Neden oynayamadım ya? Ne yani ben... Ya benim babam şükürler olsun ki iyi para kazanıyor. İyi kötü bir şeyler kazanıyor. Annem şükürler olsun ki iyi para kazanıyor. İyi kötü bir şeyler kazanıyor. Yani babam subay, annem öğretmen. Hani bir subay ve öğretmenin ailesinin standartlarında PlayStation sahibi olmak bir lüks müdür ya? Bu bir lüks olabilir mi? Ay, tekrar Amerika'ya gidelim. Düşünün abi, bir okul öğretmeni ve bir subay. Bunların da bir tane çocuğu var. Ya bu çocuğa PlayStation almak bu ailenin ekonomik durumu için bir lüks olabilir mi? Ya inanamıyorum, ekonomi ne hale geldi? Çok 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 korkunç bir şey. Ve elimden bu videoyu yapıp sızlanmaktan başka hiçbir şey gelmiyor ve bu çok korkunç. Korkuyorum ya, korkuyorum. Daha ne kadar kötü olabilir? Ya ben neden oyun, ben ne zaman, biri bana söylesin. Başka bir şey istemiyorum. Ben ne zaman PlayStation sahibi olup istediğim oyunu oynayabileceğim? Biri bana bunu söylesin lütfen. Kaçırdığım oyunların, oynamayı çok isteyip de oynayamadığım oyunların haddi hesabı yok. Red Dead Redemption'ı oynayamadım. Spider-Man'i oynayamadım. Death Stranding'i oynayamadım. God of War'u oynayamadım. PlayStation 3'ü de oynayamamıştım. PlayStation 3'e çıkan oyunları. 4'e çıkan oyunları da oynayamıyorum. 5'e çıkan oyunları da oynayamayacağım. Ve bunu belki de 100. kez söylüyorum. Abarttım, mübalağa ettim de yani 10 kez falan söylemişimdir en az bu videoda. Ama bağıra bağıra, haykıra haykıra sürekli söylemek yerine 10 kez sakin sakin söylemeye çalıştım. Sevgili dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyecek şeylerim var ve söylemeye devam edeceğim. Bu tarz videolardan gelmeye devam edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen ihmal etmeyin. Abone olursanız sevinirim. Belki de sizin desteklerinizle bir gün PlayStation 5 alabilecek <laughs> güce sahip olurum. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen siz de görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.